Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Livik'teyiz. Dragon Ball modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Yapma ya. Başkası mı sıkıyordu bunlara ya? Geri kaç abi. Baydım. Bak başkası çekmesin. Arkadaşlar son zamanlarda benim başıma geliyor. Bayıyorum, başkası çekiyor. Geri kaç abi şöyle. Lan mermi bir şey yok mu ya? Pompalı ama 7 mermi. İdare eder. Şimdi o adamı arkalayacağım.
Help!
Ya arkadaş. Bu şimdi finish atar ya.
Watch out! Help! Watch out!
O kili de alırız herhalde.
Thank you. Watch out!
Orada. O bunun lootu iyiymiş ya.
Marked a vehicle.
Tamam, sen teksin. Sen öldün. O çatıdaki tek altında biri var. Bir de şurada var.
Marked a location.
Bak oraya biri daha indi. Ama indiğini görmedim ben. Sıkıntı orada. Açıkta vermiyor. Etrafa bakayım, yok abi ya. Ben buraya adamı aramak için geldim. Adam göstermiyor. Şimdi o da öldü. O da tekti. Bu da tek o zaman. Oğlum ne oluyor burada ya? O tek, bu tek. O da tektir şimdi. Ya benim şuraya geçesim var ya. Geç abi. Biri pusuyor değil mi? Evet. Selamun aleyküm diyelim. Abi buradan göremeyiz bak. O taraf alan içi, evet. Şu ileri oynayacağım ya. Bunda yok mu fasulye falan? 3x almayacağım ya. Yani arkadaşlar beklemekten başka bir çare yok. Alan bizde. Alan avantajını kullanalım bir. Pek de etkili bir maç değil ama sabır.
Bak birini baydı orada. Birini alan dışı vurdu. Haydi abi. Evet, sislediler önü. Çıkacaklar demek ki. Baygın var bile. Adamlar habire uçuyor ya. İki kişi mi kaldı şimdi? Şu ağaçta olabilir mi?
Help!
Evet. Nereye girdi? Tamam. Tek kişi kalmış arkadaşlar. Şu arkadaşı tutalım bir.
Marked a location. Marked a location.
Gelirse alırız ya.
Thank you.
Arkadaşlar biliyorum maç uzun sürdü ama sabırlı oynadık. Pek de rush atamadık. Bomba geldi şekil abi.
Thank you.
Yine bomba. Hayır, bu sefer de ben yanacağım galiba.
Help!
Tut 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 tut. Haydi be. Ulan. Son molotof olmadı işte. Evet arkadaşlar. Orada hatayı yapmasaydım işte ya. Niye geçtim ki ben oraya? Molotof alacaktım oradan. Evet arkadaşlar, sonuçlarımız 10-15 killik bir oyun oldu. Güzel spreyler attık ama maçın sonunu getiremedik yine. Rush yapamadık fazla da. Yani şöyle söyleyebilirim. Pasiftim bu videoda. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki PUBG Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.